Hayırdır birader? Oturmaya gelmiştik ama müsait değilsin herhalde. Ne yapıyorsun oğlum burada?
Senin ne işin var ya burada?
Gitsene artık.
Beyler ben artık gitmiyorum.
Allah Allah.
Nereye?
<laughs> Tribe bak ya, ne oldu?
Ben saksı değilim. Tamam mı?
E tamam <laughs> tamam hacı.
Ben saksı değilim de olay değil ya, tamam ya, espri falan siktir edin de.
Hayırdır ne oldu anlat.
Bir şey konuşmamız lazım ya. Öncelikle şunu bir iptal edelim.
Ha.
Televizyon yok.
He zaten yoktu. Devam et.
Evet abi, senin dinliyoruz.
Çekyatta da sıkıntı var.
Bir sorun mu var?
Evet.
Çekyatta sıkıntı var dedi.
Çekyatta sıkıntı var.
Ne gibi ya?
Abi kolay buluruz bir sponsor.
Öyle olmuyor işte ya.
Sponsor.
Keşke öyle olsa. Şuradan size daha iyi anlatacağım.
Hayır, sadece çekyat mı, program mı tutmuyor?
Hepsini size burada anlatacağım.
Anlat lan.
Şurada sunum dosyamızın kapağında gördüğünüz üzere.
Evet.
Biz kimiz?
O biziz.
Oturma grubu.
Evet, o biziz yani.
Şuradaki grafiklerden de şu ana kadarki oturumlarımızdan, feedbacklerden, uzun lafın kısası.
Ha.
Aldığımız feedbacklerden ne anladık? Ne kadar çok action, ne kadar çok hareket, o kadar çok izlenme, o kadar çok beğeni, o kadar çok paylaşım. Ama evde yapabileceklerimiz kısıtlı. Nihayetinde burası ev. Stüdyo değil.
Değil mi, böyle biraz daha geniş olsa atlamalı zıplamalı.
Geniş atlamalı olsa neyse. Abi duvar var lan şurada.
Hatta bir şey diyeyim mi?
Gelemiyoruz ki, hep burada.
Sınırları kaldıralım. Yıkalım mı lan duvarları?
Ha yıkalım. Ev sahibine ne diyeceğim?
Bilmiyorum. O zaman dışarı çıkalım.
Ha işte. Ben de bu tarz mantıklı şeylerle gelmenizi bekliyordum ki dışarı çıkalım, güzel fikir. Ne diyorsun?
Çok mantıklı. Ya olabilecek tek şey bu.
Ha sevdiyseniz ben uzaya çıkalım da derim yani sıkıntı yok. Çıkalım mı? Nedir olay?
Sponsor bulursak uzaya da çıkarız. O biraz daha masraflı ama bir şey yok.
Sponsor bulmalıyız zaten. Şu an sponsorumuz var ama ya onu çoğaltmalıyız aslında.
Yetmiyor.
UFO bizi uzaya götürsün.
Yetmiyor.
Hacı <laughs> yapıyor.
Oturma grubu diye bağıralım, <laughs> öyle bitirelim.
Ha yine mi mesela ondan sonra uzaya çıkalım. Ondan sonra da fıtıya mı bağlayalım şurayı?
Şuralardan.
2, 3, 5 bir şeyler taktik mi konuşalım yani?
Yani olur.
Gibi buralarda fıtıya girse.